Bu dava uyuşturucu ticaretinden 4,5 yıl hapis cezasına çarptırılan ve iki çocuğun Mina ve Poyraz'la 7 yıl bir arada yaşayan Orçun Benli'nin, bu dava emniyet tapelerine göre uyuşturucu hapı siparişi veren Deniz Uğur'un, bu dava İspanya'ya girerken üzerinde uyuşturucuyla yakalanan ve hapis cezasına çarptırılan Seren Serengil'in ve bu dava son uyuşturucu operasyonunda uyuşturucu içeren ilaçlar aldığı ve bunları yeşil reçeteyle alarak yasallaştırdığı ortaya çıkan Feyza Altun'un, yani 4 kişinin uyuşturucu yapısının bitişiğinde bulunan 4 kişinin, o 4 kişinin uyuşturucu etkisinden 18 yaşının altında 13 yaşındaki çocuklarımı koruma mücadelesidir. Bu bir uyuşturucuya karşı savaştır. Uyuşturucu yapılanmasına karşı.
Efendim selamlar. Ünlü anchorman, eski televizyoncu diyelim, Reha Muhtar, çocuklarının annesiyle yaşadığı velayet savaşını kaybetti. Çocukların velayeti anneye geçti. Uzun yıllardır devam eden bir hadiseydi bu. Bu açıklamalarda bu kayıptan sonra, yani velayetten anneye geçtikten sonra yapılan açıklamalar ama enteresan. Çünkü orada en başta söyledikleri çok tuhaf geldi bana. Çok eskilere gitmiş. Yani bu saydığı isimler hanımefendinin yanında olan isimler. İşte Orçun Benli hanımefendinin çok eski sevgilisi, erkek arkadaşı. Seren Serengil yanında olan Feyza Altun avukatı zaten. Hepsini uyuşturucudan vuruyor. Yani geçmişte. Şimdi komik olan şeyler de var ama burada. Şimdi hanımefendi şu anda bir başkasıyla evli ve çok mutlu bir evliliği var. Çok eski bir olay o. Hele Seren Serengil'le ilgili olan komedi. Çünkü en az ben çocuktum yani o olay İspanya'da meydana geldi. Seren de çocuktu. Çocuktu derken çok küçük yaşlardaydık yani. Bu 35-40 yılı var o olayın. Orada annesinin erkek arkadaşının başına gelen bir hadiseden ama adı geçti diye onu da uyuşturucuya işi sokuyor. Bu hiç bana göre kendisine de yakışmayan bir davranış. Feyza Altun dediğiniz zaman da avukatı zaten son uyuşturucu operasyonunda temiz çıktı kadın. Yani bu vurduğu yer çok garip geldi bana. Çok geçmişte kalmış. Bu arada diyor ki aidatlarını ödedim, okul paralarını ödedim. Ya bu lütuf değil mi? Babasınız yani. Bir babanın zaten yapması gereken şeyler bunlar. Tabii ki ödeyeceksiniz. Ben Reha Muhtar'ın çocuklarını sevmediğini asla düşünmüyorum. Çünkü Reha Muhtar babacan bir insandır. Medyadan biz iyi tanırız. Onunla çalışan arkadaşlarımız da oldu. Reha Muhtar serttir.
Bağırır, çağırır, kızar, hatayı kabul etmez, sinirlidir. Ama çok babacandır. Yani medyada en çok onun elemanları para kazanırdı mesela. Biz düşünürdük bazen ya Reha Muhtar'la çalışmak isteriz ama bir yandan da istemeyiz. Çünkü çok sinirli, çok sert. Ama çok da iyi gider patronlarla elemanları için mücadele verir. Daha çok para kazansınlar diye. Bunu medyada görmek çok zordur. Yani medyada ben çok az gördüm. Yani 100 kişiden belki 20'si bunu yapar, belki de yapmaz. Ama Reha Muhtar bunu yapardı. Çok sahip çıkardı. Öyle bir babacan tavrı vardır. Personeli iyi para kazansın diye mücadele verirdi. Böyle laf olsun diye de değil. Çata çat mücadelesini verirdi yönetimle ve o parayı o elemanları için alırdı. Öyle bir tavrı vardır. O huyunu herkes zaten bilirdi. Çok da severdi o huyunu. Babacan bir tavrı vardır. Eminim evlatlarıyla ilgili de böyle bir baba. Ama sert mi? Serttir. Zor bir insan mı? Kesinlikle zor bir insandır. Şimdi çok ciddi bir sağlık sorunu geçirdi. İyi gördüm ben öncelikle. O hoşuma gitti. Çünkü ben Reha Muhtar'ın yaptığı habercilik değişik bir habercilikti. Severdim. Farklı bir şey getirmişti <laughs> Türkiye'ye. Tarzı, o acı var mı acılar falan, soruş şekli, sinirlendiği zaman onu belli ediş falan hoşuma giderdi benim onun doğallığı. Şimdi tabii onlar artık o sağlık sorunundan sonra epeydir de zaten medyada görev almıyor Reha Muhtar. İyi bir baba olduğu söylenirdi. Yani ilgili vesaire ama bir problemi vardı. O da alkol. Bu alkol problemi de yeni bir problem değil. Biz herkes bilir Reha Muhtar'ın alkolle münasebetini. Zaten kullanan birisiydi, alkol kullanan birisiydi Reha Muhtar. Ama bunu tabii çocuklarının yanında yapıyor olması, alkollü bir şekilde yanında çocuğu varken alkollü bir şekilde araç kullanmakta ısrar ediyor olması vesaire. Bunlar tabii ki bir annenin kabul edeceği şeyler değil yani. Hiçbir kimsenin, hiçbir aklı başında bir annenin isteyeceği şeyler değil. Yani siz ister misiniz çocuklarınızın sürekli içen bir babayla birlikte yaşıyor olmasını? Kim ister böyle bir şeyi? Ben bırak çocuğumu, kedimi bırakmak istemem. Yani kafası iyi olduğu zaman bir şey yapar falan diye düşünürüm. İnanın buna. Bu ciddi bir şey yani, ciddi bir konu. Şimdi Seren Serengil o dönem Reha Muhtar'ın yanında gibi gözüktü. Sonra dedi ki bir baktım ki yani durum farklı. Dolabı bir açtım, sadece alkol var, su var. Bu çocuk ne yiyor, ne içiyor? Yani çocuklar sağlıklı yaşamadıkları için anne bu velayet savaşını zaten başlattı. Yoksa kadın niye başlasın gül gibi bakan bir baba olsaydı? Bakın yıllar önce, yani çok da uzun bir zaman değil zannediyorum, birkaç yıl önce kızının söyledikleri hepimizi çok üzmüştü, hatırlayacaksınız. Bir hatırlayalım o sözleri.
Ben ağlayarak, bağırarak amacımı bildirmek istemiyorum. Çünkü bu hiçbir şey yapmayacak. En çok yapacağı şey, aa bu kız deli diyecekler. Ben gerçekten sakin bir şekilde anlatmak istiyorum. Ben babamın evine gitmek istemiyorum. Ben orada alkole alıştım. Ben orada her şeye, yaptığım her kötü şeye alıştım. 10 yaşında bir alkolik kızı düşünebiliyor musunuz? Bence <laughs> düşünemiyorsunuz. Ben şu anda 14 yaşındayım hala. Oradaki alışkanlıklarımı unutmaya çalışıyorum. Akıl hastanesine gittim kendimi öldürmeye çalıştığım için. Benim midemi yıkadılar. Midemi yıkadılar. Evet. Neden kendimi öldürmeye çalıştım? İlaç ala ala kendimi öldürmeye çalışıyordum. Ben mutlu olsaydım bunları yapar mıydım?
Evet. Yani bir evlat bunu söylüyorsa bu üzücü. Yani bir anneyi de üzer. Biz hepimizi üzdü. Şimdi çocuklar yaşamak istemiyorlar babayla. Ne yaşadıklarını onlar biliyor. Zaten bu karar, bu velayet kararı verilirken şu anda çocuklar daha da büyüdüler tabii ki. Daha sağlıklı düşünebiliyorlar, daha sağlıklı değerlendirebiliyorlar. Mutlaka onların fikirleri alınmıştır, onların görüşleri alınmıştır. Ona göre böyle bir karar verilmiştir. Yani sonuç itibariyle Reha Muhtar'ın babalığını sorgulamak vesaire bunları ben çok haddimize gibi görmüyorum ama vurduğu yeri çok enteresan buldum. Yani aidatları ödedim ya da geçmişi karıştırıp bu hanımefendinin yanında olanların hepsi bakın vaktiyle şunlarla anılmışlardı falan filan demesi çok da yakışıklı ifadeler değil bana göre. Reha Muhtar'a da hani yakıştıramadım açıkçası. Sonuç itibariyle babalarıyla elbette sonuçta babalarıdır. Babalarıyla görüşecekler belirli günlerde, kanunlar çerçevesinde. Devam edecekler ilişkilerine. Yine sağlıklı bir ilişki kurabilir ama bence bu karar doğru bir karar. Yani velayetin anneye geçmesi gayet yerinde ve doğru bir karar. Bir de şu yorumlara baktım da çok enteresan yorumlar var. Bazıları diyorlar ki böyle hanımefendi için zannediyorum onlar evlenmediler. Yani nikahsız bir beraberlikten doğan çocuklar onlar. Ama biz yine de eski eşi diyelim, sonuçta çocukları var. Yani bilmiyor muydun Reha Muhtar'ı, niye bununla evlendiğinde böyle şimdi ne kıyamet kopartıyorsun falan demişlerdi o zaman yorumlarda. Ya arkadaşlar, insanların çok sevdiğim bir söz var. Onun ayakkabılarıyla yürümeden o yolla ilgili yorum yapmayın derler ya. Çok doğru bir laf. Şimdi Deniz Uğur geçmişine baktığınız zaman gerçekten çok ciddi travmalar yaşamış bir hanımefendi.
İlk eşi öldürüldü. Sonra çok ciddi bir sağlık sorunu oldu. Kanserle mücadele etti, onu yendi. Ondan sonra bana göre çok travmatik bir ilişki yaşadı Tamer Karadağlı'yla. Yani o dönemki anlatılanlar, yazılanlar, çizilenler, o da bir travmaydı. Yani hayatı hep travmalarla dolu bir kadındı bakıldığı zaman. Yani bizim takip ettiğimiz kadarıyla, medyadan takip ettiğimiz kadarıyla. İşte o Reha Muhtar'ın o babacan tavrı, biraz önce anlattım ya, elemanlarına da gösterdi. Mutlaka herkese de gösteren bir tavrı, onun yapısıyla ilgili bir tavrı. O ona iyi gelmiştir. Yani sahiplenilmek, o babacan tavır mutlaka iyi gelmiştir. Ondan dolayı böyle bir şey yaşamış olabilir. Şimdi kalkıp da geçmişe niye böyle yaptın, niye şöyle yaptın falan filan. Zaten sen bilmiyor muydun bu adamın alkol kullanan bir insan olduğunu falan diyenler de çok. Yani işte işin içinde olmadan yorum yapmamak lazım. İnanın fotoğrafın dışından bakmakla içinde olmak arasında dağlar kadar fark var. Ben bu karara sevindim. Bu Reha Muhtar için bir ölüm kalım meselesi değil. Yine evlatlar senin evladın. Yine görüşeceksin. Yine çok sağlıklı bir bağ kurabilirsin. Her şey daha güzel olabilir. Hoşça kalın.